Selamlar, haftalık bültenle birlikteyiz dostlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi bir borsaya ve genel diğer endekslere bakacağız. Şimdi dostlar hemen BIST yüz ile başlayalım. Ee, aslında çok değişen bir şey yok. Uzun süredir değişen bir şey yok. Yine grafikler yataya sardı. Şu dar aralıkta gidip geliyoruz uzun süredir. Burada elimizde birkaç tane bilgi var. Bir tanesi şu sert düşüş. Bunun bir düzeltmesi yapılıyor e, gördüğümüz kadarıyla. Yani henüz toparlanmaya dair bir işaret yok. Birazdan bahsedeceğim. Bir diğer bilgi elimizdeki şu bölgeden sağlam bir ne denir alım geldi. Yani düşüşün tersine doğru bir düzeltme yaşandı. Bir diğeri buradan gelen alım bir sonraki seferde de buradan geldi. Şimdi bu ikisi önemli. Bu noktaları birleştirebiliriz eğer istersek. Birazdan göstereceğim. Bunun haricinde e, resim tamamen negatif. Yani bu sert düşüşün ardından şu an sadece bir düzeltme yapılıyormuş görüntüsü var. Dolayısıyla E, buralarda yaşanan küçük hani yeşil mumlar, kırmızı mumlar tek başına bir anlam ifade etmiyor. Buradaki yatay alanın, e, bu sıkışmanın nereye doğru kırılacağına bakmak gerekiyor. Şimdi ben şöyle gün içinden bir göstermek istiyorum. Gün içinden ne görüyoruz? Hani şu bölgeleri birleştirebiliriz. Şöyle birleştirelim dipleri. Neredeydi bu dip? Şöyle. Bu dip ile şu dibi uzatırsak yaklaşık şöyle bir şeye denk geliyor. E, bu da işte bizim son dönemlerde alımların geldiği bölgeye falan tekabül ediyor. Buralardan yani şu e, kısa dönem bir yükselen trendi takip edersek yükselen dipleri dip, dip ve dip böyle bir şeye varıyoruz. E, bu şu an bir sıkışma şeklinde, henüz bir e, yükselen trend formasyonu almış değil. Sadece e, bir sıkışma yönünü gösteriyor. Yukarıda da sıkışma var. O da nasıl çizebiliriz? Onu da böyle çizebiliriz. Nasıl <laughs> çizemiyoruz da yani. Şöyle olsa olmuyor, böyle olsa olmuyor. Yukarıdan bir yerden belki bir şey bulabiliriz. Ona bakalım. Ne gösterecek bize? Belki şunda bir şeyi yok yani. Bu da bir şeye yaramıyor. Ee, buradan alırsak da hani şöyle bir şey olmuş oluyor. Ne bileyim böyle bir şey belki. Belki hani çok zorlarsak, ben bunları çok inan-, inandığım şeyler değil yani. Bunları çok inanarak çizmiyorum. Ama evet, bir tepe, başka bir tepe, sonra başka bir tepe gibi böyle düşünebiliriz. Dolayısıyla bu sıkışma e, belli ki bir yerde patlayacak. Şimdi benim için önemli olan ne? Ben sinyali nereden alacağım? E, ondan bahsedeyim arkadaşlar. Benim için sinyalin geleceği kısım şu yatay hareket var ya, şu.
Bunun nereye kırılacağı önemli. Bir ikincisi e, belli ki buralarda bir yerde tutunan bir talep var. Yani bir fiyatı tutan bir talep var. Şu yeşil bölgenin de e, aşağı kırılmasıyla ben iyice düşüşe ikna olmuş olurum. Bununla birlikte buranın kırılması, yani şu üçgenimsi yapının yükselen trendinin kırılması, şuranın artık kaybedilmesi bir işaret olur. En erken işaret olur. İkinci işaret buranın kırılması olur. Ondan sonra zaten e, muhtemelen yeni bir lower low yaparız. E, gidişat benim bakış açım şimdilik bu yönde. E, long için ne zaman long'a dönerim diyecek olursanız, ne zaman long düşünmeye başlarım? E, birincisi bu üçgenin kırılması, ikincisi bu yatayın e, kırılması, üçüncüsü ya benim için asıl e, beni ikna edecek olan şu seviyenin kırılması olur arkadaşlar. Şu on bin yapıyorum, dokuz bin sekiz yüz. dokuz bin sekiz yüzün kırılması beni biraz daha yükseliş konusunda ikna eder. E, ama ben burada geçen hafta da bahsetmiştim. Asıl bizim problemimiz burası. E, burası. Ama bununla birlikte burayı geçerse, şu dokuz bin sekiz yüzü geçerse bunun altı stop olacak şekilde bir setup ararım. E, şimdilik ben hangi tarafa daha yakın görünüyor fiyat? Aşağıya daha yakın görünüyor. E, herhangi bir böyle güçlü bir yükseliş e, yok. Henüz böyle bir şey yok. Buna, bunun yaşanacağına dair bir işaret de yok. E, bu günlük yükselişler, birkaç saatlik yükselişlere aldanmayın. E, bunlar hani long işareti değildir. Bunlar evet alımdır. E, ama bu da bir alımdı mesela. Sonra bir, bir şey yapmadı yani. Yani bu da bir alımdı ama devamı gelmedi, geri döndü gibi. O yüzden bu kısa kısa alımlara çok itibar etmemek gerekiyor. Daha böyle büyük resmin bozulup bozulmadığına e, bakarsak daha hem riski yönetmiş oluruz hem paramızı yönetmiş oluruz. Buna dikkat edelim. Önümüzdeki günlerde e, tekrar bir aşağı doğru deneyebilir. Buna dikkat edeceğim ben. Şimdi borsa, yani BIST yüz tarafı böyle. T L bazlı BIST yüz tarafı böyle. Bu yükseliş, e, bu düşüşün düzeltmesi tekrar bizi bir aşağı doğru daha ittirebilir. Ona çok dikkat edelim. Tabii biz burada bir yana yabancı satışı olduğunu biliyoruz. Şimdi ondan da bahsedeceğim. E, Frota'ya bakıyoruz değil mi? Hani öncü olabilir mi diye. Bir daha önce öncü olarak çalışmıştı. Burada her şey tamamen bearish. Yani burada tekrar bir e, drop base drop olabilir. Tamam mı? Ona çok dikkat edelim. Başka ne vardı? Mesela dolar bazlı değil mi? Dolar bazlı da haftalıkta böyle bunu anlatıyordum. E, şu dibi kaybetmiş olmamız kötü oldu bizim için. Bu dip nasıl bir dip? Bu dip bize yeni bir tepe yaptırmıştı. Hani order flow'dan falan hatırlarsınız. Bu dibin kaybedilmiş olması iyi değil. Daha önce tutunmuştu burada. E, dolayısıyla bunun da bir devamı muhtemel yani. Aşağı doğru.
E, vadeli de short tarafa doğru bakıyorum hep. E, şimdi bankacılık önemli bir yerde tutunuyor. E, bu şu bölge, burayı daha önce çizmiştim. Bu üç tepe yaptırmıştı vesaire, bundan bahsetmiştim. E, buraya doğru yaklaştıkça da fiyat böyle gitgeller yapmaya başladı. Yavaşladı düşüşü. İşte böyle bir sıkışma e, halini aldı. Böyle bir kama benzeri bir şey oldu. Sonra bunu yukarı kırdı. Bunun yukarı kırılmasından, hani bunu Twitter'da gösterdim. Hatta sonra da şey dedim. Yani bu benim için bir anlam ifade etmiyor. Bunun gibi diagonal formasyonlara çok e, itibar etmiyorum. Daha çok işte neye bakıyorum? BIST yüze de bakacağım. Diğer bankaların e, bireysel durumlarına da bakacağım. Benim için asıl önemli olan şu yatay alanın nereye varacağı ve önemli tepe diplerin geçilip geçilmediği. Bu arada aldığı şekiller çok benim işim değil. Benim oynadığım alanlar değil bunlar. E, tekrar aşağı dönebilir. Şimdilik pozitif duruyor. Yani yakın vadede en azından bir şey başardı. Neyi başardı? Ne bileyim işte şu tepeyi falan geçti. Yani en azından bir şey yaptı. E, buralardan tekrar talep bulması lazım şuralardan. Bulamazsa, bu talep fail ederse o zaman sıkıntı olacak. O aklımızda bulunduralım. Devam edelim. Bankacılık böyle. Sanayi, e, sanayi de benzer, BIST yüze çok benzer. Düşüşün ardından böyle bir sıkışmaya döndü. Nereye patlayacağına bakalım. Ben şimdilik acele etmiyorum longlar için. Daha çok bulabilirsem short fırsatı bakıyorum. Bankacının sanayi rasyosuna bakıyorduk. Buradan sert bir dönüş yaşamıştık. Şimdi buralarda destek bölgeleri. Bu çizdiklerim işte dirençler, destekler, bu da ara destek falan. E, bunda şimdi önemli bir durum yok. BIST yüz dışında e, bir değişik bir durum var. O da nedir arkadaşlar? Hani bu genel düşüşün yaşandığı on dokuz Mart mı? on sekiz Mart mı? O zamandan e, bu yana geri toparladı. Yani kayıplarını geri aldı, geri verdi. E, toparladı. Burada muhtemelen şöyle bir senaryo var arkadaşlar. Genelde yabancının sattığını biliyoruz. E, bizim yan tahtalarda da çok yabancı olmadığı için herhalde bizim yerliler burada bir şeyler yapıyor. Kendi kendilerine at koşturuyorlar. E, veya büyük kağıtlardan çıkan para bir miktar buraya park ediyor, buraya giriyor gibi düşünebiliriz. Burada hala pozitif senaryo devam edebilir. Aklımızda olsun. Bu burası pozitif ayrışıyor. Belki bir long hani alım yönü düşünecekseniz kısa vadeli e, BIST yüz dışı tarafına bakabilirsiniz. Holdinglerde de belli bir şey yok, e, yön yok. Şimdi yatay ve bu düşüşün etkisi altında. Zaten bundan sonrakiler hep böyle. Yani metal eşya makine bakın şu düşüşün ardından bir dip daha yaptı, fark ettiniz mi? Mesela e, holdingler yapmamıştı bakın. Holdingler burada bir dip yaptı, bir daha lower low yapmadı. Metal eşya makine yaptı, lower low yaptı. Buna dikkat edelim, zayıf. Ondan sonra metal ana, bu biraz bakın şurada birazcık kendini yukarı attı. Ee, bunun için önemli olan şuraları geçmesi.
Şu bölgeyi geçmesi lazım. Buraya geçerse daha net konuşabiliriz. E, teknoloji bir süredir pozitif ayrışıyor. Hani bu düşüşten de az etkilendi. Bu on sekiz on dokuz Mart düşüşünden de az etkilendi. Burada da pozitif trend devam ediyor garip bir şekilde. Ulaştırma fena değil ama arz bölgelerine geldi. Yani buralardan kaçınmak lazım. Artık yeni A T H yaptığında alınabilir ya da düştükçe alınabilir. Ama buralardan kaçınmak lazım. Buralar hep direnç. İnşaat yatayda şu an. Herhangi bir yön yok yatayda. E, ticaret BIST yüze çok benzer. Sıkışma halinde. Nereye gideceğine bakacağız. Bak biraz zaman verelim. Gayrimenkul da sert düşmüştü. Yine fena değil. İyi toparladı. Bakın da low low yapmadı. Hatta higher low gibi olacak. Yani eğer şurası geçilirse burası higher low olabilir. Yani buralarda gap var. Yani burada gap var. Bu zor. Buralardan almazdım ben. Biraz daha beklemek lazım bence. İletişim burada çok pozitif bir durum yok arkadaşlar. Buralar dirençler. Dirençlere geldikçe satılıyor. Aklımızda bulunduralım. Şöyle de bir yataylık, yatay alan var gibi. Şöyle iki seviye arasında gidip gelecek gibi duruyor. Evet, taş toprak bu deprem muhabbetine birazcık heyecan yaptı. Sonra düştü. Yani çok yorum yapmayacağım. Buralar direnç. Sigorta bir şey yapmıyor. Uzun süredir bir şeyi veremedi sigorta. Yani bir süre bayağı iyi gitti. Ama bir süredir de son dört aydır falan da hiçbir şey yapmıyor. Hala zayıf. Gıda içecek. Eğer şurayı geçerse belki bir şey olabilir gibi duruyor. Sanki şurada bir birikim var gibi duruyor ve burayı geçerse e, tekrar zirveye gidecek. Zirveden tekrar dönebilir buraya. Şöyle bir şey olabilir mi diye bakıyorum. Burayı kırabilir. Buradan tekrar satış gelebilir. O zaman burası da destek olabilir. Böyle bir şey mümkün. Burada e, maden fena değil. Hala pozitif trend var burada. Kimya yatayda. Herhangi bir yön belirli, belirlenebilmiş değil henüz. Burada düşüşün etkisi altında. Elektrik enerji, e, bu da bahsetmiştim. Buralar arz bölgeleri. Bu arz bölgelerinden kaçınmak gerekiyor. E, düştükçe toplanabilir ya da arz bölgesi geçildikten sonra bir şeyler yapılabilir. Dikkat edelim. Yani buralar önemli dönüş noktaları, pivot noktaları. Bu noktalardan almaktan kaçınmak gerekiyor. Ne var başka? Dolar endeksi düşüşüne devam ediyor. Bayağı bir düşen trendde şu an. İzleyelim düşen trend. Bakın tepe, dip, tepe, tekrar dip yapabilir. Ya da bir süre sonra yatay yapacaktır. Ee, iyi bir şey aslında. Doların düşmesi çok iyi bir şey.
Altın. Şimdi ben altınla ilgili birazdan bir video çekeceğim zaten. Buradaki trade'i e, detaylı anlatacağım. Neden short girdim, nereden aldım sinyali, nasıl düşündüm. Bütün gerekçeleriyle anlatacağım. E, altın buralarda evet artık toparlanmasını bekliyorum. E, trendin bittiğini düşünmüyorum. Yükselen trend devam edecektir. Bunun bir düzeltme olarak kalacağını düşünüyorum. Onu söyleyebilirim. Hala şey güçlü çünkü trend güçlü. Gümüş, bakın burada arz bölgesi var. Çok değil mi belli? Şu bölge arz bölgesi. E, buralarda talep. Yani muhtemelen bunun altına bir sarkıp dönüş yapabilirse o zaman long denenebilir. Altın gümüş tarafında işler altının lehine gidiyor. Yani genel trend altının lehine. E, bence burada bir sıkıntı yok. Hala altın daha güçlü. Bitcoin'de önümüzdeki günlerde Bitcoin'den bir e, hareket bekliyorum. Bakın hep bahsettiğim seviyeye geldik, gördünüz mü? Burayı geçersek bu iş kopacak. E, bence bir sonraki hareketi de yukarı olacak bu arada Bitcoin'in. Altcoin'ler için de öyle. Bakın buraya geldik. Hep uzun zamandır bahsettiğim seviyeler. Buralara geldik. Artık bu dediğim gibi bundan sonra bir pıt yukarı doğru kopacaktır e, diye tahmin ediyorum. Aşağı inerse de alım fırsatı olur bence. E, yurt dışı tarafında, Nasdaq tarafında pozitiflik devam ediyor. Sadece burada dikkat etmemiz gereken e, dirençler var arkadaşlar. Bu arz bölgelerinden kaçınmak gerekiyor. Buralardan satacaklardır. Sattıkça da alacaklardır daha sonrasında. Buna dikkat edelim. E, şu şablon takip edilebilir. Şu yükselen trend şablonu takip edilebilir. Şöyle şunun gibi, tamam mı? Burada ben gayet pozitifim. Burada da aynı şekilde Eurostoxx tarafında sadece buralardaki arz bölgelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında e, hep pozitif davranacaktır önümüzdeki dönemde. Buralar hep arz bölgeleri. Buraya geldikçe çıkmak gerekiyor. Mutlaka kar almak gerekiyor. Düşüşlerde de neye bakacağız? Talep bölgelerine bakacağız. Buralarda talep bölgesi işte. Bunlara bakacağız. Ee, Bakır'da fırsat var demiştim bir, bir süre önce. Devam ediyor bu fırsat. Sadece şuralar sıkıntılı bölgeler. Buralara gelince beş on beş, beş on dört buralara gelince mutlaka satış gelecektir. Bunun haricinde toparlayacağını düşünüyorum ben. BIST yüz tarafında sıkışma devam ediyor. E, hala düşüş etkisinde olduğumuzu unutmayalım. E, düşersek, yani bu düşüşün aşağı doğru devamı gelirse hiç şaşırmam. Yukarı doğru hareket olursa da bekleyeceğim yerler var. Ondan sonra karar vereceğim long için. Şu an long için herhangi bir acelem veya long beklentim yok. Daha çok short beklentim var. Borsayı bu şekilde takip ediyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Görüşmek üzere.